Akşamlar.
Önce maçı değerlendirecek, ardından soru cevap kısmına geçeceğiz.
Oyuncular,
Buyurun hocam.
oyunculardan fazla yoruldum kenarda. Evet, tabii ikiye ayrıl- ayrılmamız gereken bir maç diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten e, vasat bir ilk yarı vardı. E, hele ilk yirmi dakika bir türlü pozisyon alamadık. Orta sahadaki döngümüz bir türlü olmadı. Rakibin de hareketli e, orta sahaları ve kanatların içeri girerek e, bizim orta saha, hatta iki sekiz numara tabir ettiğimiz oyuncuların arkasında topla buluşması zaten bizi sıkıntıya soktu. Ee, kazandığımız topları da üçüncü bölgeye taşıp bir de orada tutamayınca rakip fazla üstümüze geldi diyebiliriz. Ancak Beto'yu da tebrik ediyorum ki o e, penaltıdan önce ben izledim. E, Wallace'a bir faul var gibi, yani Wallace'ı iterek e, o penaltı kazanılıyor ki kafayla vurmaya çalışırken itme sonucu eline değiyor. Ama e, neticesinde Beto'nun inanılmaz kurtuluşu ki bence maçın kırılma anı olabilirdi. Çünkü pas kalitesi çok üst düzey olan bir takıma karşı oynuyorsunuz ve geriye düştüğünüzde çok daha fazla efor sarf etmek zorunda kalıyorsunuz. Bu da sizi yoruyor. Açık da verme durumunda kalabiliyorsunuz böyle rakiplere karşı. Ama Beto'nun takdir ediyorum, tebrik ediyorum. Takımı ayakta tuttu ve ilk yarı e, hiç bizim oyunumuzu oynamadan e, içeri berabere girdik. Ancak ikinci yarı çok farklı. Orta sahada daha iyi organize eden, dediğim gibi pas yüzdesi çok yüksek olan bir takıma karşı ki ayrıca beni mutlu eden antrenmanda çalıştığımız rakibin oyun açılışındaki o yönlendirmeden yola çıkarak önde baskı ki dedim ya ön, e, iyi kaliteli pas yapan bir takımı hataya zorladık ve oradan golü kazandık. Bu beni ayrıca mutlu etti. Ee, daha hırslı ki bizim takım, hep söylüyorum, maçın başından sonuna kadar o konsantrasyonu, o motivasyonu kaybetmediği zaman yenemeyeceğimiz rakip yok. Çünkü kendi futbolumuzu sergiliyoruz o, o zaman. Çok geniş kopukluk olduğu anda ki bazı rakipler böyle oynuyor ve bunu seviyor, kontratağa dayalı. O bizim oyunumuz değil. Biz total futbolla oyunu arkadan kurarak, geçişlerle, hücum varyasyonlarıyla bir sistem oturtmaya çalışıyoruz. Zaten bunu yaptığımız zaman öyle bir yapımız var ve başarıya, başarıya da götürüyor bizi. Neticesinde Berkan'ın çok iyi, daha sonrasında Berkan'ın iyi bir ortasıyla çok iyi bir ikinci gol attık. Daha fazlasını da atabilirdik. Direkten dönen topumuz var. Sonuçta Beşiktaş'a karşı oynuyorsunuz. Ama koşu mesafelerinde fiziki olarak verilerde önde götürdük diyebilirim. Yaklaşık altı kilometre fazla koşmuşuz. Ama bunu koşmak zorundaydık. Çünkü dedim pas kalitesi yüksek olan bir takıma karşı Hücuma çıkarken dönüşlerde çok çabuk geri dönmeniz gerekiyor. Çünkü çok hızlı geçişler yapabilen bir rakip. Ama orayı da iyi kapattık. Rakibi kenarlara yönlendirdik. Kenarlardan e, orta yaptırdık, evet. Çok orta yaptırdık belki ama defansif anlamda e, geride geri geri koşarken eşleşmeyi de doğru yaptığımız için biz vurduk çoğu topa ve bunun neticesinde de dönen topları da alınca olgunlaştırdık atağı. Orada da başarılı olduk çoğu zaman. Ee, Üçüncü bölgede Jerome'un da ikinci yarı daha iyi olması bize çok yardımcı oldu. Çünkü çok e, top tutup atakları kanatlara yönlendirerek e, rakip kaleye top taşımamızı sebep oldu. Dediğim gibi çok farklı bir ikinci yarı. Oyuncularımı kutluyorum. E, gollerden sonra e, biliyorsunuz Traore'nin formasını e, çıkardılar ve bu galibiyeti, bu golleri ona armağan ettiler. Ben çok üzüldüm. E, bu galibiyet hem Traore'ye armağan olsun, e, hem camiamıza armağan olsun. Bir de bugün yine tribünleri dolduran taraftarlarımıza armağan olsun. İnanılmaz bir destek e, verdiler yine de. E, teşekkür ediyorum onlara. E, Beşiktaş'a başarılar diliyorum.
Sorusu olan var mı?
Hocam e, tebrik ederim.
Buyurun.
E, Kasımpaşa maçında ciddi sakatlıklar yaşanmıştı. Bugün de e, Reis sanırım S D ile oyunu terk etti. Sonra Beto e, devam edemedi. Onlarla ilgili ilk belirlemelere göre
Şimdi Reis e, zaten bir kronik sakatlığı vardı. E, ama çok önemli olduğunu düşünmüyorum. E, ancak ağrısı olduğu için çıktı tabii ki. Beto e, hissetti. Yani sadece o gerginliği hissettiği için dedi ki bir şut da atarsam yırtılması ve kopmasından korktuğum için tedbir dedim, tebrik ediyorum. Zaten profesyonelliğin gereği budur. E, tam zamanında çıktı. Göktuğ da sağ olsun görevini yaptı aslanlar gibi. Dolayısıyla ikisiyle alakalı evet fazla sakatlığımız vardı. Aslında sakatlık başlangıcıydı. E, maçın öncesinde de söyledim, bu milli ara bize ilaç gibi geldi. Hepsi toparladı.
İsmail Bey bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Hocam önce kutluyorum. Bu bir dışarıdan bir gözle söylediğimde bir zafer gerçekten.
Teşekkür ederim.
Geçen sefer iki maçta da kaybeden bir Göztepe Beşiktaş'a karşı bugün tartışmasız bir galibiyet aldık. Ee, şunu kritik etmenizi rica edeceğim sizden. Ee, total futbol oynatıyorsunuz, taviz vermiyorsunuz. Ee, çok güzel. Fakat bugünkü maçta dikkatimi çekti. Ee, yandan gelen ortalarda yani eksik kaldı.
Eksik kaldık. Bravo.
Başka maçlarda da şimdi ismini söyleyemeyeceğim, o maçları hatırlamıyorum. Dikkatimi çekti. Yani ya, yandan gelen artık kesilen toplarda e, bir total futbolun gereği bir hem her iki kanattan hem ortadan geriden üçlü bir paralel koşu eksik kalıyor gibi gözüküyor.
Anlıyorum sizi de işte o eksik kalıyoruz. Neden? Çünkü çok hızlı.
Doğru mu? Bunu bir analiz eder misiniz?
Doğru doğru doğrudur. Biz bunları çalışıyoruz. Ee, zaten bizim istediğimiz de bu. Ee, sağ kanattan orta geldiğinde forvetin en kötü ön direğe gidip e, ters e, kanatın ikinci direğe gidip işte on numaranın ceza sahasına girip dönen topla vesaire, çok iyi haklısınız. Ancak öyle bir efor sarf ediyorlar ki çünkü Şöyle bir handikap var. Rakip bekle kanatla birlikte çıktığı zaman sizin kanat oyuncunuz geri gelip kapatmak durumunda veya yoksa ikiye bir kalıyor sizin bekiniz. Dolayısıyla o kadar efor sarf ediyor ki Yasin ve Halil hızlı hücumlarda yetişemiyor. Yetişemediği için işte o isabetli orta yapmak durumunda kalıyorsunuz bir kişiye. Bunu da başardık. Jerome'a iyi orta ki Jerome'a ön direğe doğru koşacaksın dedik.
Bir tanesi tuttu. Evet.
Tuttu ve oyunu kopardı orada. Ondan sonra zaten oyunu elimize aldık. Daha, daha rahat yönlendirdik. Ama dediğiniz doğru ki hücum varyasyonunda, sonuçlandırmada bu olmazsa olmazdır.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Burak buyurun.